Hepinize merhabalar arkadaşlar. Cities Skylines iki serimize kaldığımız yerden madenimizin buradan devam ediyoruz. Başlamışken hazırda buradayken şu madenin şu kenarlarını birazcık düzenleyelim be. Çok kötü gözüküyor çünkü. Ee, nasıl düzenlemeliyiz hiçbir fikrim yok ama galiba şuradaki şu düzlük, şu aletin kendisine yarattığı bir düzlük. En azından şöyle bir şey yapabilirim diye bir düşündüm. Dur. Yumuşaklık atalım. Şuraya da atalım. Atamıyoruz. Olsun. Olur. Şuraya bir şöyle yumuşaklık atalım. Daha tatlı gözüksün. Daha düz oldu. Güzel oldu. Şurayı da bir tık şöyle düzenleyelim. Ah dur, burası niye böyle oldu? Olmadı burası. Şurayı bir düzeltelim. Şu arkadaştan. Gel bakayım bir. Allah'ım, yanlışlıkla bir şeyler yapıyorum ama neyse, halledeceğim biraz sonra. Düzelteceğiz. Lan yanlış şeyi aldım yine. Allah Allah. Tamam, çözdük. Şöyle şuraları da yumuşattık mı? Tamamdır. Şimdi şu yol güzel durdu mu? Durdu durdu. Sorun yok. Yolda sıkıntı yok. Şurası birazcık şey ama o kadar olur. Tamam, şurayı bir artık salalım. Eklediğimiz şeylere bir bakalım. Silinmiş mi silinmemiş. Artık devam edebiliriz. En son ne demiştik? Şurayı falan düşünüyorduk. Ee, alabilir miyim? Şuraları bir alalım ya. Şuraları da alalım. Çok oldu. Bir şeyi almamak lazım. Şunu almayalım. Şunu. Tamam. Tüm hakkımızı kullandık. Ee, kaynaklara da bir tekrar bakmak istiyorum. Burada bir şey var mı diye. Ya tam şehri buranın üzerine kurmuşuz. Bu çok kötü olmuş. Ben şehri buraya doğru büyüteceğim. Buradaki kaynağı kullanmayız yine. Şuradaki kaynağı kullanırız. Yine burayı mecburen kullanamıyoruz. Burayı da kullanamayız. Ama şu kısmı şey için kullanabiliriz. Tarım için kullanabiliriz. Zaten bol bol kaynağımız varmış. Her yere kaynak serpiştirmişler. Bu çok güzel bir şey. Hoşuma gitti benim.
Şimdi biz yavaş yavaş şehrimizi şey yapmaya devam edelim. Zaten buradaki tren yolunun sonu çıkmaz bir yol. Ee, bizim ulaşımda tren istasyonumuz açılmadığı sürece burayı zaten kullanamayacağız. O yüzden zaten istediğimiz gibi yol geçirebiliriz, yol yapabiliriz falan. Çok da bunun üzerine düşünmemiz gereken bir şey yok. Ben yerleşim yerini şu yola yaklaştıracağım. Zaten boş yerlerimiz de var. Şimdilik boş yerlerimizi de bir dolduralım yavaş yavaş. Şöyle şunu bir alayım. Boş yerlerimizi dolduralım. Şöyle buraya yapsınlar. Buraya da yapsınlar. Tabii şuna da izin vermek lazım. Neyse bir dursun, bir dursun. Şurayı bir uzatayım. Bir yandan devam etsin ama oyun. Şöyle burayı zamanında yaparken tam böyle denk getirmiştik. Güzel olmuş. Şöyle şuraları da birleştirelim. Bir uzatabildiğimiz kadar, kadar uzatalım. Şehrimiz büyüsün. Şimdi burayı biz nasıl yapmışız? He. Buradan çekmem lazım. Tamam. Boyutları aynı olsun. Şöyle yapalım. Burası bir kalsın, düzenleriz. Yine şuraları çekelim. Hop, bir kayıt aldı oyun. Kayıt alıyor ara ara, ara, ara da. Keşke bir de konuşabilsem. Pek bir işe yaramıyor gibi önceki bölümde gördük. Sağ olsun. Kaydımızı yok etmiş. Ee, bir bakayım. Şu çıkıntıları silelim. Şu araları bir dolduralım artık. Şöyle de bir bakayım. Bir kötü oldu ya. Biraz uzatmak lazımmış. Uzatalım da öyle şey yaparız. Bizim küçük evlere ihtiyacımız varmış. Hala talep çok fazla. Burası bir kalsın. Şöyle. Buraya kadar getirelim. Şunu bir kıralım. Tamam. Şuradan küçük ev yapmalarına izin verebiliriz. Bir an yanlış bir şey yaptım sandım. Doğru yapmışım, sorun yok.
Şimdi burada bir parka falan ihtiyaç olur mu? Şurada bir yer vardı. Yine şuraya park koyarız. Buraya da park koyarız. Burada park varken şuralara bir yerlere atarız. Yani şurayı doldurabilirim ben. Sorun değil. Tamam. Ticari bölgeye de ihtiyacımız var. Şuraya birkaç tane dükkan atalım. Ticari bölge yapalım. Sanayimiz ne durumda? Sanayimiz bu şekilde şu anda. Şuraya da izin verebiliriz. Sanayi yapabilirler buraya da. Bunlar rahatsız olur mu bir şeyden acaba? Bakalım bir. Olmuyorlar. Tamam, sorun yok o zaman. Ee, sanayimiz biraz burada sıkıştı kaldı. Bunu nasıl büyütsek acaba? Bizim şey açılmış mıydı? Orman falan açılmamış. Bir sonraki seviyeyi beklememiz gerekiyor yani. Bizim parkımız falan da açılmadı. Bu arada geri dönüşüm konusunda nasılız? Gayet iyiyiz. Burada işsizliğe bir bakalım. Açık pozisyon yüz on. Tamam, yavaş yavaş insanlar geliyor zaten. O pozisyonlar dolar. Sorun değil. Başka şuraya yerleşim izni verelim, uzatalım. Burada park yapacağımız bir yer var mı? Şu araya park yapabiliriz. Şu araya. Okuldaki öğrenci sayısı yüz kırk yedi. Acaba diyorum lisede yapsak mı? Şimdi şöyle bir sıkıntı var ki lise sekiz yüz kişilik. Bizim o kadar şeyimiz var mı ki? yüz on beş kişiymiş aslında. Hmm. Yani sekiz yüz kişilik okulu yüz on beş kişi için yapmak mantıklı mı? Bence değil. O yüzden şimdilik bekleyelim. Bu arada artıdayız. Çöp satıyoruz galiba. Buna nereden bakıyorduk? Buradan. Evet. Geri dönüşümden, e, kazanıyoruz. İşleyip satıyoruz ya şeylere, çöpleri.
Güzel. Ek olarak ama harbi bizim şu anda sanayi sıkıntımız var. Elemanlar sanayi istiyorlar. Bizim sanayi yapacak yerimiz yok. Nasıl yapsak acaba? Bizim şey neydi? Ee, şu kaynaklara tekrar bakayım. Aslında bir şey diyeyim mi? Şunun yerine bunu başka bir yere alıp bunun yerine biz şey yapabiliriz de. Gerçi o da açık değil. Onu unuttum yine. Tarım yapabiliriz diyecektim ama tarım yapamıyoruz. Ne götürüyorlar? Taş götürüyorlar. Taş satıyoruz galiba. Aa evet. Üretimi göremiyoruz. Keşke görebilseydik ne kadar kazandığımızı da görmüş olurduk. Güzel olurdu. Tamam. Gelirimiz var. Bir taş madeni daha yapabiliriz ama yapmamalıyız gibi. Çünkü burası şey kaynak olan bir bölge olduğu için boşu boşuna buraya taş madeni yapmayalım. Neyse. Zamanı hızlandıralım. Hızlı hızlı yerleşim yerleri yapalım. İnsan toplayalım. Artık bu bölge şey olacak. Orta yoğunluklu evlerden oluşacak. Bu tarafları da küçük yoğunluklu. Şöyle ev yapmaya devam edeyim. Hatta ne yapayım biliyor musun? Şöyle yapayım. Hop. Müzisyenin evi açıldı. Hemen koyalım. Neredeydi o? Buradaydı. Dur, neye bastım? Heh. Neymiş bu bakalım. Bir beş yüz metre içinde nereye versek? Şöyle bir yere koyalım ki bu evi. Burada çünkü nüfus daha fazla. Şöyle atsam. Oldu gibi, oldu gibi. Bakalım hatta evde nasıl gözüküyormuş. Zengin adamın hali başka ya. Şuna bak. Tamam, ev yapmaya devam edelim. Bu arada şu evden de yapalım ki. Gelen yok gibi bir tık ama olsun. Ha, zamanı durdurmuşum. Ben de diyorum gelen yok. Hiç dikkat etmedim. Niye yapmıyorlar acaba diyordum. Tamam. Hızlı hızlı gelişelim. Yine şunlardan yapmaya da devam edelim. Unutmayalım bunları. Buraya da yapalım.
İnşallah ileride müşteri bulamıyorum falan demez bunlar. Derlerse sıkıntı büyük. Biz şeyi açtık mı? Bunu açtık artık, evet. Güzel. Bizim sanayiye ihtiyacımız var. Acaba diyorum şunu buradan kaldırsak mı? Ama otuz dört tane de işçisi varmış. Aslında şöyle bir fabrika yapsak. dört beş tane böyle fabrika olsa zaten bunun kat ve kat daha fazlasını getirir bize. Ama açık oluşmasın. O yüzden bu kalsın da şuraya doğru biraz uzatalım. Şunla. Şuraya da ufaktan şunun gibi. Şöyle. Şuraya kadar gelse yeter. Ortası burası mı şimdi bunun? Burası. Tamam. Buraya da hemen bir sanayi koyalım. İhtiyacımızı karşılasın. İş alanı lazım bize bol bol. Yeni yaptığımız yerler ne oldu? Bir ona bakalım. beş kişi burada, dokuz kişi burada. Tamam. İşçi eksikleri yok elemanların. Burada da yok. Güzel. Burası tek bir tane miymiş? Vay be. Hazır yemek satıyorlar. Fast food gibi bir şey galiba. Ev yapmaya devam bir yandan da. Dur, yanlış yaptım. Sağlıkta falan durumlar neymiş bir de ona bakalım. Bu arada ben düşünürken konuşmayı unutuyorum, kusura bakmayın. Şimdi sağlıkta durumumuz iyiymiş. Hasta demiş şu. Yani çok da şey değil, fena değiliz. Geri dönüşümde durumumuz iyi. İşleme sıkı-, sıkıntısı çekmeye başlamışız yavaştan ama önemli değil çok da. Ee, bakalım. Su sıkıntımız yok, elektrik sıkıntımız yok ki dışarıya bile satıyoruz elektrik. Bu güzel bir şey. Aklıma bir şey geliyor. Şimdi şu tren yolunda elektrik var ya.
Ben şimdi buradan elektrik çekip şehire bağlasam, elektrik için fazladan para öder miyim dışarıya? Onu merak ediyorum. Şu bir açılsın da bir bakalım ya. Ha, gerçi buradan bakıyorduk ona. Eksi yirmi bir bakalım dur. Ne oluyormuş? Bağlasam şuradan mesela. Dur yer altından götürelim de çakışmasınlar. Bağladım. Hadi bakayım ne oldu şimdi? Bağlayamadım. Neyse biz uğraşmayalım bundan. Ev yapmaya devam yine. Epey genişledik buraya doğru bu arada. Şöyle ev yapmaya devam edelim. Şuradaki evler büyük olmuş ama sıkıntı değil. Yo. Büyük olmamış ya. Tamam, sorun yok. Ha, şunlar büyük olmuş. O kadar olur. Park yapacak bir yerde bul- bırakmamız lazım burada bir yerde bizim. Şu abiyi gönderelim hazır yeni daha gelmemişken. Ki buraya park yapalım. Yine bir ticari bölgede koymak lazım buraya. Ama çok sık da koymasak sanki daha iyi olacak gibi. Şuraya bir koyalım. Hop, seviye atladık. Çok seri kapattım. Ne oldu ya? Bir dakika bir bakalım ne açılmış. He? Politikalar falan da açıldı şimdi.
This is an emergency broadcast to all.
Hayda. Ne oldu?
The Fire and Rescue Service reports that fires are currently spreading in the nearby
Orman yangını mı diyorsun? Ne diyorsun? He?
clouds of smoke pose a serious
Bizim sınırlarımızın ötesinde kardeşim, oraya nasıl ulaşalım biz ya? Ne diyorsun? Boş boş konuşma, sus.
area.
Ona yapacak bir şey yok. Heh, şimdi yolla ilgili artık şunu açabiliriz, bağlantılar. Bu arada diğer hiçbir şeyi açmadık ya biz. Bizim su kaynağımız var mıydı? Kaynaklara hemen bir bakayım. Or. Suyu nereden görüyorduk su kaynağını? Buradan görüyorduk galiba. Ground desek. Hmm. Şimdi şöyle ki biz yeraltı suyunu kullanarak Elektrik de üretebilirmişiz de. Şu anda alanımızın içerisinde sadece bu var. Bu da buraya yapmayalım, iyi olmaz. Şehrin dibine büyük bir santral yapmak mantıklı olmadı yani, mantıklı olmaz. Heh, ofis falan da oluşturabiliyoruz. Yeni şeylerimiz de açıldı çok şükür, artık çiftliği taşıyabiliriz. Ben bu kelimeyi söyleyemiyorum ya. Çiftlik. Heh, hızlı söyleyince bir garip oluyor. Abi gitsene, ne deposu? Depo var mı? Yok. Burada var mı? Depo var. Kaldır abi. Depo olmasın. Depo istemiyorum. Bunu da istemiyorum. Tamam. Şimdi bunu mecburen kaldırıyoruz. Başka bir yere taşıyacağız birazdan. Zamanı bir durdurayım. Seri bir şekilde buraya bir tarla kurayım. Verim biraz düşük olacak ama olsun. Olabildiğince böyle yapalım ya. Şöyle yapayım. Şunu da bir kapatayım da şurada ince çalışalım. Hop. Tamam, artık açabilirim. Orayı düzeltiriz biraz sonra. Birazcık yamuk oldu ama yüz seksen dört ton az değil bu arada. Güzel üretim. Şöyle bunu hızını düşüreyim de bir de şurayı düzelteyim. Kötü gözükmesin. Tamam. Mis gibi alan. Şimdi bizim diğer çiftliğimizi de, hayvan çiftliğimizi, ben de ısrarla bu çiftlik kelimesini niye söylüyorum hiç bilmiyorum. Şuraya da onu koyalım. İleride yine taşırız, yerini değiştiririz, yaparız bir şeyler. Hmm, ne yapsam? Şöyle yolun dibine kadar gelsin ya. Ha gayret. Hemen adını tekrar düzeltelim. Israrla bu ismi alıyor. Niye acaba?
Tamam. Burası hayvancılık. Burası tarım. Gayet güzel oldu. Başka ne açılmıştı? Hemen tekrar kontrol ediyorum. Ormancılık açılmış. Biz ormancılık için nereye hazırlamıştık? Burayı hazırlıyorduk. Pek de müsait değil şu anda ama ileride büyüyünce çalışmaya başlar. Bu yüzden buraya bu ormancılığı da koyalım. Şöyle yapalım. Yolunu çekmeyeceğim. Oğlum bir de işte bu bug var arkadaşlar. Bakın binayı koydum ama bina yok. Çok saçma. Bazen oluyor bu da. Sebebi ne hiçbir fikrim yok. Böyle koyayım bir daha. Bak bu sefer bina geldi. Yolunu da çekelim şu yoldan. Şunu bir basayım da bir gitsin. Tamam. Şunu da alalım. Şunu da açalım. Bu buradan buraya bağlansın bence. O yüzden şurada bir şey yapalım. Yumuşatma yapalım. Şöyle. Yolumuz buradan geçip buraya gelsin. Tamam. Artık suyunu da alır. Şimdi bunun alanını büyütebiliriz. Şöyle çekebildiğimiz kadar çekelim kenara doğru. Yolun karşı tarafına bir tane daha yapalım bence. Böyle yoldan çekelim. Gayet güzel oldu. Şunu da şimdi yola bitiştirmek lazım. <clears throat> Hop. Şöyle bunları da koyalım. Ormancılıktan şu anda yedi yüz yirmi iki ton, e, şey üretebiliyoruz. Kereste galiba. Hemen yolun karşısına da bundan bir koyayım ben. Koyayım. Koyuyum. Koyayım. Konuşamıyorum. Nasıl ya? Bak yine bug'a girdi.
Şöyle koysak. Tamam. Yol boyunca yine çekelim. İki tane olmuş olsun. Gerçi alan büyüdükçe işçi sayısı, işçi kapasitesi artıyor mu hiçbir fikrim yok ama artmıyorsa güzel olmaz. O yüzden iki tane yapmak daha mantıklı geldi. Oyunumuz kayıt aldı. Kayıt aldığı halde böyle almasa ne olacak kim bilir. Ama mis gibi artık iki tane alanımız oldu. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bu bölümlük gayet kafi. Orman alanımızı yaptık. Şehrimizi epey büyüttük. Daha da büyütmeye devam edeceğiz. Ofis bölgelerimiz açıldı. Artık eğitimli insanları da şehrimize çekebiliriz. Bu da güzel oldu. Artık iki tane bir tarım bir hayvancılık kısmımız da mevcut. Daha ne olsun. Görüşmek üzere. Yorumlarınızı bekliyorum. Önerilerinizi de öyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.